Efendim günaydınlar, hayırlı sabahlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yine önemli başlıklarla karşınızdayız. Ee, önemli başlıklar nükleer <laughs> başlık olmadığı sürece artık çok da önemli başlıklar değil. Çünkü kara kuğu dediğiniz nedir ki? Sürü sürü uçuyorlar zaten. Dünyada çok büyük bir değişim. Bu büyük değişim içerisinde ise esasen dijital değişim, yapay zekanın, çiplerin hepimizin artık hayatında internet kadar önemli bir dot-com bubble'ı oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu, balonu oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu? Buna bakmak lazım. Ve gerçekten trendler değişmeye başladı. Şimdi finansta, ekonomide kullanılan bir terim var, seküler trend. Ben bu seküler kelimesini Türkçe'de laiklik olarak da kullandığımız için çok seviyorum seküler trend. Seküler devamlılığı olan demek, güçlü olan demek. Ben de hayatta en önemli şey olarak e, integrity'yi, yani bir şekilde söylediklerinle yaptıklarının e, birbirini tutmasını ya da bir bütünlük ifade etmesini, tutarlılık ifade etmesini e, önemsiyorum. E, öyle olduğu zaman çünkü belirsizlik azalıyor, kaygı azalıyor, e, konuşmak, iletişmek, iş yapmak kolaylaşıyor. E, ve he, hele bu insanların söyledikleriyle yaptıkları tutarlı şekilde devam ediyorsa demek ki bu insanlar genelde vicdan sahibi e, ve e, hukuka, akla, bilime inanan insanlar oluyor. Öbür türlü dünyayı yalancılar yönetiyor. Biz yalancılara yönettiriyoruz. Yalancılar ya şu hisse senedini al bak şöyle çok güzel olacak, böyle olacak diye hisse senedi pazarlıyorlar. Gidip alıyorsunuz siz de biraz elde edeceğiz diye getiriyi. Ondan sonra o hisse senedini bize çakıyorlar, çıkıyorlar, başka hisse senetlerinde işlerine devam ediyor. Bu ara bir de sistem içerisine başka işlerden elde edilmiş çeşitli renklerdeki paraları da sokuyorlar. Türkiye ekonomisinin yüzde otuzu kayıt dışı. Bunu kayıt dışından kayıt içine almaya başladığın zaman MASAK devreye giriyor. MASAK devreye girince de işler karışıyor, borsa e, olumsuzluklar yaşıyor ama e, ben anlıyorum ki bu olup bitenlerin başka siyasi, ekonomik nedenleri ve tarafları da var. Bazen devletler devletlere, bazen hükümetler şirketlere bu yapılmış olan kanun dışı hareketleri yakalasa da veya yakalayıp açıklasa da ya da açıklamasa da bunları birer e, politika enstrümanı olarak kullanabiliyorlar. Biraz karışık ama biraz özet herhalde, değil mi? Yani olup biten bu. E peki buradan yatırım adına ne çıkaracağız? Bakın e, Mehmet Şimşek Türkiye'ye ilk geldiğinde biz dedi e, bir an evvel rasyonel politikalara dönmeliyiz. K K M'yi ortadan kaldırması çok zaman aldı. Demek ki K K M acayip irrasyonel bir hareketmiş. Değil mi? Yani öyle ışık çaçan bakanların e, biz bu altı ay uyuma fikrini neden ayılara kaptırdık ki e, fıkrasında olduğu gibi altı ay uyuyun kalkın demesi e, hikayeymiş. Şimdi yeni hikayesi var mı Türkiye'nin? Yeni hikayesi var mı dünyanın? Esasında dünyanın yeni hikayesi dijitalleşme. Peki bu dijitalleşmeye bağlı olarak dolar, yani rezerv paranın dijitalleşmesi bir hikaye mi? Bir hikaye. Peki bu dijitalleşmede rezerv para doların yerini tokenized, tokenize edilmiş ya da dijitalleştirilmiş merkeziyetsiz finans paraların alması e, hedefleniyor mu? Hedefleniyor. Bu bir e, teknolojik gelişmenin e, sonucu olarak A I sistemi, yapay zeka acaba bu dijital paralarla sadece konuşacağı için dijital paraların değer görmesi gerekli mi? Evet. E peki bunun arkasındaki teknoloji ve gördüğümüz bu unsur, yani A I yapısı, çipler, e, teknoloji yeterince fiyatlandı mı? Evet, fiyatlandı. Peki burada acaba bir marketing, yani yeniden pazarlama ve doları e, rezerv para özelliğini devam ettirme isteği var mı? Var. Peki Amerika çok büyük bir e, tahvil taşıtmaya çalışıyor mu bu e, yeni dijital paralara, Tether'e? Evet. E demek ki siz Amerika'yla savaşıyorsanız rezerv parasına karşı savaşıyorsunuz demektir. O zaman altını, gümüşü ve nadir metalleri talep etmeniz ve elinde bulundurmanız gerekir. Çünkü underlying asset dediğimiz herhangi bir yatırım aracının üzerine yazılmış olduğu, yani altın S bir gibi mesela veya bakır fonu gibi veya işte e, para piyasası fonları gibi altındaki varlığın stoğunun sizde olması lazım. Bu stoğu da siz eğer fiziksel olarak istiyorsanız bu başka, bu sizin para sisteminizi kullanacak ülkelere bu stokları bende de tutabilirsiniz. İngiltere'de, Amerika'da tutmanıza gerek yok diyebiliyorsanız bu fiziksel talebi arttırdığı için altını, gümüşü, platinyumu, paladyumu, bakırı, nikeli ve bütün nadir elementlerin fiyatlarının yükselmesi demek.
Bu ayrışan bir para sisteminden ve SWIFT sisteminden kaynaklanan bir durum. O yüzden bu seküler, yani devamlılığı olan bir trend. Gümüş şöyle düşecek. Evet, bunlar bir yerde olabilir. Trading'de çok sert hareketler gördük. Comex'te yüzde onlar hareketlerini gördük ama buna rağmen tutabilenler, tutabilenler bunu, bundan esas parayı kazandılar ve kazanmaya devam edecekler. Bu bir. İkincisi, esasen e, zamanında internet gibi bir gelişimde de veya uzaya gitmede gelişimde de Rusya-Amerika arasındaki farkın temel nedeni Amerika'nın serbest piyasa ekonomisiyle birlikte teknolojileri geliştirmekte değil ama hızlı kullanmakta çok başarılı oldu. Şimdi eskisi kadar bu konuda fark yok Çin'le Amerika arasında. Ne e, çipler konusunda var, ne elektrikli arabalar konusunda büyük farklar yok. Hatta askeri konularda Çin çok daha önde. Eğer böyle olmasa zaten Amerika arka bahçesi Latin Amerika'da bir gövde gösterisi ve bütün uluslararası hukuk kurallarını ihlal eden bir hareket yapmaz ve yapmaya devam etmez. Artık Amerika sıkıştı, Trump sıkıştı ve o yüzden bütün hareketleri birlikte yapıyor. Sonra kendisini piyasalar korkak tavuk olarak sınır, e, şey, e, tanımladığı için geri adım atıyor. İran'a saldırmayacağız. E, Trump şeyi e, nedir adı? Fed başkanını görevden almak gibi bir görevimiz yok. Kumpas yok gibi söylemler var. Doğrudur ama algı bu şekilde olduğu zaman piyasalar bundan olumsuz etkilenir. Dün sevgili Tarkan Çetin çok güzel anlattı. Şimdi ben bu arada bu açılan dava, milyarlarca dolar Fed ek binasına yapılan para falan filan, bunlar gerçekten büyük paralar bu arada. Onu bir kenara koymak lazım. Ama biz kendi yolsuzluklarımıza bakalım ya. Fed'in yolsuzluklarına bakmayalım. Ama Fed'in yolsuzlukları bizi çok ilgilendiriyor. Demek ki Fed'in yolsuzlukları çok daha önemli. Demek ki sadece yol yapmakla olmuyor. Yolun güzel yapılması için finansmanın da düzgün bulunması gerekiyor. Yoksa senin yaptığın o yol yolsuzluk olarak sana geri dönebiliyor. Şimdi burada temel e, mevzu şu. Acaba, acaba önümüzdeki günlerde böyle olumsuzluklar yine Tayyip, e, özür dilerim Trump geri çekildiği zaman, bir geri adım attığı zaman piyasalarda büyük geri çekilmeler olacak. Yani mesela altın geri çekilecek mi, gümüş geri çekilecek mi? Biraz savaşın da etkisi var ya, bir miktar olur.
O yüzden bu İran konusu, bu e, savaş konusu, tamam, savaş konusu, bunlar, bunlar önemli konular. E, o yüzden e, bunlar devam edecek. Burası bizi rahat bırakmayacak. Yani petrolde, doğalgazda düşüşler geniş, genelde alım fırsatı dememizin nedeni bu. İran hava sahasını kapattı. Tamam mı? Kapattı. E, o nedenle e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu gibi gelişmeler volatilitelere neden olur. Ama tamamen buradaki olay enerji koridoru. Petrol hala çok daha önemli. O yüzden ben petrol fiyatlarının çok çok aşağı geleceğini zannetmiyorum. Ee, ama e, ikinci önemli soru burada tabii Bitcoin. Bitcoin konusu, kriptolar e, konusu. Burada e, manşetlerimize baktığımızda ilk manşetimiz İran hava sahasını kapattı e, konusu biliyorsunuz. Bunu çok yakından elbette takip etmemiz e, gerekiyor. Onun dışında rally devam mı yoksa deneme mi Bitcoin'de? Altın, dijital altın savaşının galibi hangisi olacak? B T C mi? Tokenized hisseler. Bakın bu konu çok önemli. Bunu ayrıca konuşmamız lazım. Hisseler açısından yabancı hisselerde e, tokenize edilmiş hisselerin çok daha yükseldiğini görüyoruz. İran'ın geri, Trump'ın geri adım atması konusu burada. E, iki yıl içinde büyük bir dönüşüm bakın. Bu konu esas konumuz. Wall Street için e, Security Exchange Commission, yani zincir uyarısı iki yıl içinde büyük bir dönüşüm olacak diyor. Bakın bunu e, burada verebiliyor muyum bakalım? Şöyle bir oynatmaya çalışayım.
Tokenization is the idea of using then smart contracts or, or you know, tokens on chain to be able to that represent, say, an underlying security.
Şurada. Yani bu S E C başkanının e, dijital varlıkları yatırımcılara getireceklerini söylüyor.
And so then that tokenized security is a security and would be subject to uh, S E C rules by law.
Bu e, videoyu ve bu haberi izlemenizi sizlerden rica ediyorum.
But the idea is that it's if it's on chain, on a blockchain, then there
All U S markets will be on chain. Bütün Amerikan piyasaları zincir üzerinde olacak iki yılda diyor. O yüzden hisse seçerken bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Bunu lütfen söylememe izin verin. Şimdi e, burada yine e, dönelim tüm e, haberlerimize bir e, bakalım. Bu tüm haberlerde e, esas konumuz şu. Bitcoin iki bin yirmi altıda girerken trend mi dönüyor yoksa beklenti mi satılıyor? Hisseler zincire tanışıyor, taşınıyor, finansın dili değişiyor. Altın ve gümüş durmadan Bitcoin yükselir mi?
Bu konuları bir detaylı yazılarımızdan okumanızı rica edeceğim ama ben basit olarak şunu söyleyeyim. Benim teknik olarak şu anda Bitcoin'de gördüğüm yükselişin normal bir yükseliş olduğu. Normal bir yükseliş ne demek hocam? İşte seksen altı bin lira kadar falan gitti. Buradan bir yukarı yapmalı, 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 yapmalı dedik. Bir tutundu. Bir tutundu. Ondan sonracıma. Ee, daha aşağılara gelmedi. Çünkü yetmiş altı bin lira, altmış bin lira, yirmi beş bin liraya gitme olasılığı vardı. O yüzden uzak duruyorduk. Momentum sonra bir toparlamaya başladı. Bakın grafikte de şu anda gördüğünüz gibi, e, momentumda bir değişiklik var. Bu değişiklik bu mumların ardından önce yataya geçiş, yataya geçiş seksen yedi seksen sekiz buralarda tutulma, ardından iki tane biri kısa biri uzun olmak üzere mum attı. Şimdi gideceğimiz yerler buralar tabii. Yani buralara gidebiliriz. Ama buralara gidebilmemiz için öncelikle yüz bin olması lazım dedik. Oldukça yavaş gidiyor. Bu güzel de bir hareket, kötü bir hareket değil. Ama tabii finansal sıkılaşma olursa, yani Fed faiz indirimi beklentileri azalırsa Bitcoin'in işi zor. Onu sorayım. O yüzden Bitcoin mi yoksa tokenize edilmiş hisse senetleri mi derseniz ben o tarafı seçerim. Finansal varlıkların tokenize edilmesi bence önemli konu. Onu daha sonra konuşuruz. Orada pozisyon almak çok daha önemli. Burada söylediğimiz gibi önce doksan sekiz bin, sonra yüz bin, yüz üç bin, yüz sekiz bin buralara kadar bir hareket görme ihtimalimiz var. Bitcoin'de çok güçlü bir hareket olacağını zannetmiyorum. Onu da ifade edeyim. Şimdi, e, dolayısıyla, e, şimdi uzun vadede hala yirmi beş bin. Şimdi ben grafiklere bakıyorum. Bizim bu sevgili Murat Arın'la baktığımız, e, uzun vadeli grafiklerde hala onlar gözüküyor. Onu söyleyeyim. O gözüküyor. Ama yani ben mesela, e, Amerikan borsalarında da Haziran'da bir büyük kırılma olabilir diye, e, düşünüyorum. Sonra ama tabii diyorum ki onu düşünürken bir yandan, e, trading portföyünü ayrı, investment portföyünü ayrı, yatırım portföyünü ayrı, ticaret portföyünü ayrı kullanabilmelisin. Zaten hani eğitimde anlatacağımız da budur diye söylüyorum size. Yani doğruları bileceksin. Doğruları bilirken portföyünü ona göre yöneteceksin. Esas olan şey bu. E, hem, e, davranışsal finansta yapacağın temel hatalardan haberdar olup onlardan kurtarmak, hem de piyasada ne neyi ne zaman fiyatlayabilir onu görerek hareket etmek. O bir gün olacak. Yani bu şey gibi, yani iki kapılı bir handayız. Gidiyoruz gündüz gece. Yani adam diyor ki sen diyor doğdun öleceksin, onu biliyoruz. Ama ne zaman? Yani işte diyor ki Trump Xi Jinping'e ya diyor bir, birkaç sene ölmezsek diyor bilmem iki yüz yaşına kadar yaşayacağız diyor. Artık diyor şeyleri de nedir adı organları da yapıyorlar falan filan. Şimdi öyle yani Türk lirası da bir yerde değer kaybedecek. Not necessary. İlle de gerekmiyor. Veya Türk lirası patlayacak. Şöyle olacak, böyle olacak. Çok söylendi. Çok söylendi. Hala söyleniyor. Ama tamam da ne zaman baba? Ya bu adamlar iki üç senedir Türk lirasından uzak duruyorlar. Bak para kaybettiler. Allah'tan altın geldi, euro dolar paritesi yukarı gitti, gümüş geldi de para kazandı bu insanlar. E onu yapmayıp dövizde bekleyenler ne oldu? Tamam mı? O yüzden yani bu, bunu söylemek kolay. Bu reyting çeker. Döviz patlayacak. Ama ben diyorum ki mesela e, Amerikan borsalarında iki bin yirmi altıda Haziran'ına doğru bizim grafikler büyük bir kırılma gösteriyor. Bitcoin'de yirmi beş bin gösteriyor. Ama ben teknik analizde her zaman bunun zamanlaması konusunda pozisyon alırken dikkatli olmak zorundayım. Dikkat ediyorum. Peki ne yapmalıyım? Peki ne yapmalıyım? Bence esas mevzu bu. Yani eğitimde de dediğim gibi anlatacağımız e, bunlar. Bunu bir e, yakından takip etmek lazım. Bu bir. İkincisi, ikincisi e, Borsa İstanbul konusunda Aralık'tan beri söylüyoruz. iki bin yirmi altı Borsa İstanbul falan filan. Ama risklere baktığım zaman, uluslararası likiditeye baktığım zaman e, ve siyasette karışan gündeme baktığım zaman BIST'e yeterince para giriyor mu? Girmiyor. Bunun nedeni ne? E çünkü e, borsada bir finansal baskılama var. Nedir finansal baskılama? Bu dominans bazı kurumların, hatta işte iki tane kurumun ismi söyleniyor, iki üç tane kurumun, bunların çok büyük bir finansal baskılaması var. E böyle olduğu zaman abidik gubidik işler oluyor. Böyle olduğu zaman, böyle olduğu zaman e, Türk lirasına gelip tahvile para yatırmak konusunda Mehmet Şimşek'ten okey almış yabancı, Borsa İstanbul konusunda Mehmet Şimşek'ten olur alamıyor. Mehmet Şimşek borsa ise e çünkü borsanın sevilecek bir yanı yok.
Borsara ismi kara parayla anılan bir yer haline getirilmiş. Bunu S P K'da görüyor, MASAK'ta görüyor, Borsa İstanbul'da görüyor. Bu düzeltilmeye çalışılıyor. Düzeltilmeye çalışılırken ne kadar çalışılıyor, ne yapılıyor bilmiyoruz. Ondan sonra bir hisse senedi konkordato ilan ediliyor. Bir hisse senedi e, sahibi alınıyor, bilmem ne falan. E şimdi Mehmet Şimşek borsayı sevmiyor. Baba niye sevsin? Borsanın sevilecek bir yanı mı var ya? Vallahi borsa da sevmem, borsacı da sevmem. Çok net yani. Uzak dururum, kaçarım yani. Tenzih ediyorum çok sevgili fon yöneticilerini, arkadaşlarımı, dostlarımı. Aman bir yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü onlar da aynı konudan muzdaripler. Şu kurumlar şunu yapıyor, bu kurumlar bunu yapıyor, bak şu hisseci şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bundan şikayet eden bazıları da aynılarını zamanında yapmış ve yapmakta olan ama az yapan, gerçekten iyi fon yöneticileri ve portföy yöneticileri varsa bundan muzdarip olan. E şimdi sen bir ülke olarak eğer enflasyonu engellemekte aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın deyip enflasyonu ve enflasyonla popülizm yaparak seçilenleri destekliyorsan suç sende. Borsa İstanbul'da da S P K'sı, MASA, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği, e, Türkiye Kurumsal Yatırımcı Yöneticileri Derneği bilmem ne bir araya gelip bunları içinden atamıyorsan sorun sistemde. Sorun sistemin işleyişinde. Bunlar atılmadan borsayı Mehmet Şimşek sevmez. Haklıdır. Yanındayım. Bu bir. İkincisi, Borsa İstanbul'da böyle abidik gubidik hisseleri alıp çarpılanlara da oh olsun derim. Çünkü kumarbaz masada bırakır. Üçüncüsü, gerçekten Borsa İstanbul'da iyi hisse senedi seçerek buradan para kazanmak için ay şu şu kadar gitti, bu bu kadar gittilerden uzak durup para kazanma imkanı var mı? Var arkadaşlar. Nasıl? Anlatıyoruz, anlatacağız arkadaşlar. Basit ama disiplin istiyor, sabır istiyor. Oturup o noise'u, gürültüyü dinlememeyi, üç kuruşluk getiriler için bütün parayı e, masada bırakmamayı gerektiriyor. Okey. Mevzumuz bu. O yüzden Borsa İstanbul'da bu hafta önemli arkadaşlar. Önemli arkadaşlar. Para girişi, para girişinin devam etmesi lazım. Buraya yeterince yabancı gelmiyor. Öyle olmadığı bir yerde işte e, bankaları alıp yukarı götürmeye çalışılır. Şimdi biraz sanayi şirketlerine gidecek falan filan. Bu genele yayılacak mı? Gerçekten iyi bir yükseliş olacak mı? Olmayacak mı? Bunu göreceğiz. Aynı, aynı e, şeyde e, Bitcoin'de korktuğum gibi ama trade edebilirim. doksan, doksan üç bin alabilirim buradan. Stoplu yüz bin deneyecek mi diye stoplu alabilirim. Tamam mı? Ondan sonracıma Daha çok alabilirim ama e, temelle ilgili bir sorun görüyorum. O yüzden oradaki investment'ımı daha az yapıyorum. Ama e, Borsa İstanbul'da alınacak hisse var mı? Var. Tutulacak hisse senedi var mı? Var. Prim yapmamış hisse senedi var mı? Var. Bunlar tutulabilir mi? Evet. Bundan para kazanılabilir mi? Evet. Yani zamanında Aselsan'ı almak. Migros dedik. Tofaş dedik. BİM dedik. Değil mi? Yani bir portföy konuştuk. Bakın en çok bu kağıtlar e, gerçekten öyle. BİM'ine bak, Migros'una bak. Değil mi? Yabancı ilgisi olan kağıtlar bunlar. Tofaş'ına bak dedik. Değil mi? Söyledik. Ondan sonracıma. B S Finans haberleri daha az. Türkiye'ye ilişkin daha az haber yapıyoruz. Çünkü çekiniyoruz Türkiye ile ilgili haber yaparken. B S Ekonomi'de bu çok fazla haber var. Onları izleyebilirsiniz. İnşallah biraz daha e, yatırım yapma imkanımız olursa B S Finans'ta da hem hem içerik olarak hem de oranın YouTube kanalında hızlandırma olarak bir imkanımız olacak. Bu arada e, eğitim cumartesi günü, e, pazar günü de e, Economist Talks, ikisi de e, Maslak'taki Unique İstanbul M E F Teknoloji Merkezi'nde yapılacak. M E F Üniversitesi Teknoloji Merkezi'nde. Unique'e giriyorsunuz. Unique'e giriyorsunuz. E, üst kata çıkıyorsunuz. Yürüyen merdivenlerden çıktığınız zaman sol tarafta cam böyle Tekmer'in binası var. Teknoloji Merkezi. Eğitim ve Economist Talks orada olacak. Bu hafta sonu bekliyoruz. Kendimi çok büyük bir zora soktum. Vallahi bazen de nereden açtım bu işi kendime diyorum. Şaka bir yana. sekiz hafta ne cumartesimiz var ne pazarımız. sekiz hafta eğitim için uğraşacağız. Hem de eğitimi en iyiler versin diye. Yani temel analiz, teknik analiz. Sevgili Tuğberk ikisini de anlatacak. Ben geçmiş e, krizleri ve V I O P konusunu çok detaylı olarak anlatacağım. Cumartesi, pazar beraber olacaklar. Burada mı? Bekliyoruz hepsini. Zaten eğitimi alanlar Economist Talks'a da otomatik olarak katılabiliyorlar. Ee, nasıl emtia trade edilir? Uzmanı Ali Ağaoğlu'ndan öğreneceğiz. Yani bunları ben kendim anlatmak yerine gerçekten bu işi bilen, bu işin kitabını yapmış, bu işi yapmış. Bakın hani Nasrettin Hoca diyor ya eşekten düştün, doktor değil bana eşekten düşmüş çağırın diye. Bir doktor var naçizane <laughs> Artunç Kocabalkan. Birazcık medya biliyor, birazcık finans biliyor. Bir de e, trade edenler var. İşte Ali Ağaoğlu var, Tuğberk var. Hem işin kitabını yazmışlar hem e, trade ediyorlar. Dolayısıyla trade etmek ve o tecrübeye, o psikolojiye sahip olarak anlatmak başka bir şey. Genel olarak e, benim anlatacaklarım bu kadar. Altın, gümüşte durmaya devam. Bitcoin'de yüz bin, yüz üç bine doğru kısa stoplu hareket edebilirsiniz. Amerikan hisse senetlerinde kar realizasyonları beklediğimi söyledim. Faiz indirimi beklentilerinin azalma ihtimali e, piyasaları etkileyebilir. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Esas olan budur.
Alacağınız hisse senedinin yurt dışında da yurt içinde de tokenize olması bence önemlidir hisse seçerken. Ona dikkat, dikkat etmek gerekiyor. Petrol ve doğalgazda da sert düşüşlerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Yani İran konusunda dün konuştuğu zaman Trump'ın o da o şekilde oldu. Ee, tahvillere baktığımız zaman tahvillere talep oluyor, e, ihalelere talep oluyor ama sonrasında tahvillerin yukarı gittiğini görüyoruz. Beklediğimiz kadar güçlü bir talep olmuyor ve Merkez Bankası'nın çok hızlı faiz indirimlerini büyük oranda tahvil piyasası fiyatlandırmış durumda. Onu da unutmayalım diyorum. Hepinizi efendim saygı ve e, sevgiyle e, selamlıyorum. E, ve sizi her zaman olduğu gibi bizim güzel haberlerimiz, e, B S Ekonomi'de ki güzel başlıklarımız ve inşallah da e, yeni yılda daha da detaylandıracağımız e, B S Finans'ta da oradaki haberlerle de e, baş başa e, bırakıyorum. Hem de güzel güzel B S Ekonomi'nin, B S Finans'ın eğlenceli bir ekonomik kan- kanalı olduğunun kanıtı Black Swan müziğimizle sizi baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.
La la la, la la la.